Anneciğim merhaba, Hiper Zeka'dasın. Metin Hoca ben. Ne yapacağız bu videoda? Bilim insanlarımız konusunu işleyeceğiz. Çünkü artık dördüncü ünitedeyiz. Şimdi ödevini yaptığını düşünüyorum. üç soru vardı zaten, orada sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ödev konusuna girmeyeceğim. İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Çok çok Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Dualarım seninle, biliyorsun ben dua ederim. Allah'ım diyorum. Yani sen şu öğrencilerime akıl ver, fikir ver, çalışma aşkı ver, başarı ver. Hocam para da ver. Para da versin. <laughs> Amin amin. Allah rızkınızı bollaştırsın. Şimdi ne yapacağız? Ee, bilim insanlarımızdan bahsedeceğim. Güzel bir konudur. Hadi gel beraber yapalım bir. Şimdi ilk başta Aziz Sancar'la başlayacağım. Aziz Sancar bir kere e, soru çıkarsa karşınıza iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü almasıyla karşınıza çıkar. Çünkü D N A onarımı üzerine yaptığı çalışmalarla ün kazanmıştır. Tıp eğitimini İstanbul'da tamamladıktan sonra Amerika'ya gitmiştir. Burada çalışmalarına devam ediyor ve D N A onarımı üzerine yapmış olduğu çalışmalarla ün kazanmıştır diyebiliriz Aziz Sancar'la ilgili. Soru bazlı, bunu bilin. Ee, tabii diğer taraftan Aziz Sancar'ın ciddi anlamda e, bak şimdi insanlar zeki olabilir. Zeki mi zeki? Ama Aziz Sancar'ı Aziz Sancar yapan, ya, e, yapmış olduğu tüm konuşmalarda olduğu gibi diyor ki ben zekaya inanmıyorum. Ben çalışmaya inanıyorum. Ben de onu söylüyorum. Çok zeki olanlar değil, çok çalışanlar başarılı olur. Ben zekiyim ya başarısından dinlemiyorum diyen kişi başarılı olmaz zaten. E, iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü alarak hepimizi gururlandırmıştır e, diyebiliriz. Nüzhet Gökdoğan İstanbul Üniversitesi'nde görev yapıyor. Burada, burada gök mekaniği ve astronomi ile ilgileniyor. Tabii üniversitenin içerisinde bir de gözlemevi kurdurmuştur. bin dokuz yüz kırk sekizde bazı öğretim üyeleriyle birlikte Türk Matematik Derneği'ni, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'ni ve Türk Astronomi Derneği'ni kurmuştur. Astronomi bölümüne kırk altı yıl hizmet ediyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Ülkemiz zaten bak Osmanlı'dan gelme bir gelenektir. Hatta Osmanlı'yı geçtim, biraz daha geriye gidelim. İlk Türk İslam devletlerinden günümüze kadar Türkler hep astronomiyle ilgilenmiştir. Hatta Orta Asya Türklerinden kadar mesela on iki hayvanlı Türk takvimi var. Takvim yapıyorsan neyle ilgileniyorsundur? Astronomiyle ilgileniyorsundur. Onun için Nüzhet Gökdoğan da bu alanlarda çalışma yapmıştır diyebiliriz. Devam edelim. Profesör Doktor Gazi Yaşargil var. Özellikle nöroşirurji. <laughs> Söyleyemedim ya. <laughs> Bir dakika, çok zor bir kavram. Nöroşirurji. Tamam, ben Türkçesini. Beyin cerrahi arkadaşlar. Nöroşirurji diyormuşum. Nöroşirurji hocam. Hayır. Tıp, e, tıp bilimi ve tıbbın felsefesi yönüyle yakından ilgilenen bilim insanımızdır. Tıp bilimine sinir sistemi ve buna bağlı olarak beyin cerrahi ile ilgileniyor. bin dokuz yüz doksan yılında yılın beyin cerrahı unvanını almıştır. Beyin, sinir ve damar ilişkisi üzerine çalışmalar yapmaktadır diyebiliriz. Profesör Doktor Gazi Yaşargil E, bu da karşınıza beyin cerrahi noktasında çıkar. E, ya cerrah deyince profesör doktor kavramını ek-, eklemeyebilir soruyu zorlaştırmak için. Ama siz özelliklerini bilin. Önemli olan şu an burada soru değil. Bilim insanlarımızın bir kısmını tanımak. Cahit Arf'a geliyorum. Matematik alanında bilimsel çalışmalar yapmış ünlü Türk bilginidir. Matematikte Hasse arf kuramını geliştirmiş. Arf değişmezini ortaya koymuş. Arf halkalarını, yine arf kapanışları gibi kendi e, soyadıyla bilinen matematiksel terimleri bilim dünyasına kazandırmıştır. Yani matematik alanında çalışma yaptığını söyleyebiliriz. E, finali güzel bitireceğim, bekle. Oktay Sinanoğlu var mesela. Ünlü kimya mühendisidir. Moleküler biyologtur. Kimya artı moleküler biyolog kavramını kullanır zaten. Çünkü dünyada yeni kurulmaya başlayan moleküler biyoloji dalının ilk profesörlerden biridir. İlk profesör demiyorum. İlk profesörlerinden sadece biridir. Kendisini Türkçe öğretimine adamıştır. Ee, ve Türk dilinin benliğini kaybetmesi için çok sayıda çalışma yaptığını ifade edebiliriz. Yani moleküler biyoloji e, bak biyolog ama milli kültüre de önem veriyor burada. Hani ilk ünitede işlemiştik, hatırlayınız. İşte dili korumamız gerekiyor. Ee, Oktay Sinanoğlu bunu sağ olsun görmüş ve kendisini Türkçe öğretimine adamış. Türk dilinin benliğini kaybetmemesi için birçok çalışma yapmıştır. Bunlar sadece bazıları. Yani bizim tarihimiz bilim insanlarıyla doludur. Türk İslam biliminin e, yani Osmanlı Devleti döneminde, Türkiye Selçuklu Devleti döneminde ilk Türk İslam bilgilerinden mesela yedinci sınıfta bu konuları göreceksiniz. Daha detaylı halini. Ya işte İbn Sina'lar, İbn Batutalar, El Haziniler, Artuklular işledik ya. Artuklular döneminde yaşayan bir tane mesela bilgin vardır. El Cezeri. Tarihte bilinen ilk robotu yapıp çalıştırdığı söylenir. Kendisi mekanik biliminin kurucusudur. Sadece bir örnek veriyorum mesela. Senin mesela Gazneliler döneminde yaşayan Biruni'nin Newton'dan binlerce yıl önce yer çekiminden bahsettiği söylenir. Bunların hepsi Türk İslam bilginleridir. Türk İslam bilgininin dünya kültür ve medeniyetine birçok katkısı vardır. Evet, sonradan biz ayak uyduramayıp geri kalmış olabiliriz. Ama e, tabii şunu söyleyebiliriz. Biz e, zengin bir bilim e, bilime sahibiz. Zengin bir bilim kültürüne sahibiz diyebiliriz. Bilim geçmişine sahibiz diyebiliriz. Buradaki metni okuyorsunuz. Ödevinizdir. Şuraya diyor ki bize sosyal bilimlerin hayatımıza etkisiyle ilgili neler söyleyebiliriz? Sude'nin bu ifadelerine göre buradaki boşluğa yazacaksınız. Ee, burada boşluk doldurma var. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere uygun kavramla doldurunuz. Mesela kazı yöntemi demiş. Hemen direkt arkeolojiyi çekebiliriz. Ee, burada sosyal bilimlerin tanımı verilmiş ikinci maddede. Ee, bunu üç, dört, beşte yapacaksınız. Şurada dünya, burayı beraber yapalım. Dünyada yeni kurulmaya başlanan moleküler biyoloji dalının ilk profesörlerinden biridir demiş. Moleküler biyolog dünyada yeni kurulmaya başlanmış. Şimdi burada moleküler biyoloji deyince aklınıza kim gelecek direkt? Ee, nerede? Oktay Şey, çarpı koymayayım, tik koyayım. Oktay Sinanoğlu bin dokuz yüz doksan yılında yılın beyin cerrahı unvanını almış. Beyin, sinir ve damar ilişkisi üzerine çalışmalar yapmış. Eşittir. Duyamadım. Gazi Yaşargil. Tamam, biraz çöktük. Heyecan, hemen heyecan. Üçüncü sorudayız. bin dokuz yüz kırk sekizde bazı öğretim üyeleriyle birlikte Türk Matematik Derneği, Türk Üniversite Kadınları Derneği ve Türk Astronomi. Astronomi deyince aklımıza kim gelecekti? Nüzhet Gökdoğan gelecekti. D N A onarımı üzerine yaptığı çalışmalarla ün kazanmış, iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'nün sahibi olmuş. Kim o? Aziz Sancar. Matematik alanında bilimsel çalışmalar yapmış ünlü Türk bilgini. Eşittir Cahit Arf. Kendi adıyla anılan birçok, e, kuramda ortaya koymuştur. Şurada tıp bilimi ve tıbbın felsefesi yönüyle yakından ilgilenen, tıp biliminde sinir sistemi ve buna bağlı olarak beyin cerrahı ile ilgilenen bin dokuz yüz doksan yılında yılın beyin cerrahı unvanını alan bilim insanımız kimdir? Beyin cerrahı demiş. Bak ben burada soruyu hemen çıkartamayın diye profesör doktora eklemedim. Cevabımız ne olacak? Gazi Yaşargil. Cahit Arf matematik, Aziz Sancar kimya, Oktay Sinanoğlu kimya, e, yani biyoloji kimya diyebiliriz Aziz Sancar'a daha doğrusu. D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. E, şuradan bunu da çözelim. Bak, anahtar kavramı alıyorsun. D N A onarımı üzerine yaptığı çalışmalarla ün kazanmış iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'nün sahibi bilim insanımız. Kimdir o? Duyamadım. Ya ne Cahit Arf'ı ya? Cahit Arf matematik. Kim? Gazi Yaşargil mi? Beyin cerrahı dedik ya biz ona. Kim? yüzde elli şansın vardı, yine yanlış yaptın. Oktay Sinanoğlu kimya ve Türk dilinin gelişmesi. Çarpıyı koyduk. Buradaki verilen bilgiler Aziz Sancar'la ilgili olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Ne yapıyorsun babacığım? Sen şimdi, e, buradaki üç soruyu çözüyorsun. Etkinlik ödevlerini yapıyorsun. Sonra hayalindeki gelecek diye çok zevkli teknolojik konular var. Onları beraber işleyeceğiz. Tamam mı? Şimdi annem hemen kapat, ödevini yap, etkinliklerini yap. Şu kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi de unutma. Açıklamada bu kitabı satın alabileceğin linkler var. Sosyal medya hesaplarımız var. Duyamadım. Çok değil ödev. Yapma şu, hadi. Kapat ödevini, hemen ödeve. Hadi görüşürüz, tamam, görüşürüz, bay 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 bay.